TEGEV, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı, Suna Kıraç önderliğinde bin dokuz yüz doksan beşte kuruldu. kırk bine yakın gönüllüye sahip. iki bin yirmi bir yılında kırk dört bin beş yüz on dokuz çocuğa ve dört bin gönüllüye ulaştı. Tanıtım filmimizi lütfen alalım hemen.
Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda eğitimin ışığıyla çocukların bakışları değişir. Gülüşleri değişir. Hayalleri değişir. Merakları değişir. TEGEV'de çocuklar oynarken kodlamaya, hayal ederken yapmaya, izlerken üretmeye geçer. Sessiz çocuklar konuşmayı, susmayan çocuklar dinlemeyi, en meraksız görünen soru sormayı öğrenir. Çocuklarımız burada değişen dünyanın eğitim etkinlikleriyle tanışır, ufukları değişir. Ve desteğinizle Türkiye'nin geleceği değişir. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı. Bir çocuk değişir, Türkiye gelişir.
Zaten onu görüyoruz. Bir çocuk değişiyor, Türkiye gelişiyor, çevremiz değişiyor. E, susan çocukların konuşması, çok konuşanların dinlemeyi öğrenmesi, soru sormaları. Yani bu e, tanıtım filminin metnini kim yazdıysa tebrik ediyorum. Üç tane çok çok kritik pedagojik noktanın altı çizildi. E, TEGEV gönüllü uzmanı Kübra Kara'yı alalım sahnemize. Hoş geldiniz Kübra Hanım. Sonra da iki genç gönüllümüzü dinleyeceğiz.
Hoş bulduk, merhaba. Ben hemen ekranımı paylaşıyorum ve başlıyorum. Herkese tekrar merhaba. Biz bugün TEGEV'den üç kişi katıldık. Ee, TEGEV'in eskiden çocuğu, şimdi gönüllüsü olan Alara ve uzun zamandır TEGEV'de gönüllülük yapan, ayrıca eğitmen gönüllümüz de olan Aslı burada. Ee, TEGEV'i aslında en iyi gönüllüleri anlatır. Ben de heyecanla Alara'nın ve Aslı'nın konuşmasını dinlemek istiyorum bir yandan da. Ee, benim ismim Kübra. Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda gönüllü uzmanı görevinde çalışıyorum. T E G Ev'de gönüllü uzmanı gönüllü operasyonundan ve gönüllü eğitimlerinden sorumludur. Bizler de gönüllülerin donanımını ve motivasyonunu arttırmak amacıyla çalışıyoruz. TEGEV bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulmuş bir vakıf. Suna Kıraç'ın önderliğinde kuruldu. Suna Kıraç iki bin yirmi yılında aramızdan ayrıldı. Fakat arkasında böyle bir vakıf bıraktı. Biz de Suna Kıraç'ın anısına saygıyla elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
E, peki T G E V ne yapar dediğimizde bin dokuz yüz doksan beş yılından bugüne ilköğretim çağındaki çocuklara nitelikli eğitim desteği veriyoruz. E, birçok konuda etkinliklerle çocukların hem okul destek çalışmalarını hem de okul dışı faaliyetlerini yürütüyoruz. Türkiye'nin elli beş noktasında birimimiz bulunuyor. E, bu birimleri eğitim parkları ve öğrenim birimleri olmak üzere sabit ve ateş böcekleri olmak üzere e, gezici birimlerden oluşuyor. E, bu da Türkiye'de e, şehirlere dağılım haritamız. Biraz da böyle fikir vermesi için böyle bir şey koydum. E, ateş böceklerimiz demiştim, gezici öğrenim birimlerimiz. Ateş böcekleri aslında Marmara depremiyle birlikte ortaya çıkmış bir yapı. E, deprem gibi, sel gibi, yangın gibi e, doğal afetler sonrasında ihtiyacı olan bölgelere hızla gidip konuşlanıyor ateş böceklerimiz. Ya da sosyoekonomik düzeyi düşük bölgelerde konuşlanıyor. E, ve e, çevredeki çocukların nitelikli eğitime ulaşmaları ile ilgili çalışmalar yapıyor. E, bunlar bizim e, etkinliklerimiz, eğitim programlarımız. E, hem uzaktan hem yüz yüze olarak e, eğitim programlarımızı sürdürüyoruz. E, gördüğünüz gibi işte dramadan hijyene, e, kodlamadan e, İngilizceye böyle birçok alanda etkinlikler düzenliyoruz. E, peki bu ateş böceklerinin binalarının içinde e, kimler var dediğimizde, kimler veriyor bu etkinlikleri dediğimizde tabii ki e, gönüllülerimiz yapıyor. E, T G E V'de aslında tüm işi gönüllülerimiz yapıyor. Gönüllülük esasıyla yapıyorlar. E, pandemi, e, pandemi döneminde e, yarı kapasite çalışmamıza rağmen e, dört bin civarı gönüllümüz çocuklarla buluşuyor iki yıldır. E, çocuklarla çalışmak çok eğlenceli fakat aynı zamanda hem çok önemli hem de e, sorumluluk gerektiren de bir iş. E, bu yüzden T G E V'de biz gönüllü eğitimlerine çok değer veriyoruz. Gönüllülerimizin gönüllü, ya daha doğrusu gönüllü adaylarımızın gönüllü olmak için e, tamamlaması gereken eğitimlerimiz bulunuyor. E, gönüllülüğe başlamadan önce bu eğitimleri başarıyla bitirmeleri gerekiyor. E, bu eğitimleri biz uzaktan e, tamamlayıp gönüllülerimiz e, sonrasında gönüllülük yapmaya başlayabiliyorlar. E, burada da e, gönüllü başvuru sürecini e, koymak istedim. E, hem temel gönüllü eğitimimiz hem de sonrasında bu önceki slaytta gösterdiğim etkinlikleri verebilmeleri için gönüllülerimizin tamamlaması gereken program gönüllü eğitimlerimiz var. E, bunları bitirdikten sonra çocuklarla buluşuyor gönüllülerimiz.
E, bu eğitimi tamamlayıp çocuklarla buluştuktan sonra da e, gönüllülük süreci içerisinde de gönüllülerimizi desteklemeye devam ediyoruz. E, aslında gönüllülerle yürüttüğümüz birçok proje var. E, ben birazcık da e, süremiz kısıtlı olduğu için sadece bir projeyi örnek olarak koymak istedim. E, bu projemizin adı Daha İyi Bir Dünya İçin Atölyeler. E, bu projeyi hem çocuklarla hem de gönüllülerle uyguluyoruz. Aynı zamanda öğretmenlerimizle ve e, velilerimizle de uyguluyoruz. E, Daha İyi Bir Dünya İçin Atölyeler hak temalı e, atölyelerin olduğu e, bir proje. E, bunları yine yüz yüze ve uzaktan olarak e, alabiliyor gönüllülerimiz. E, İnsan hakları, ekoloji, barış, e, çocuk hakları, katılımcılık gibi konularda e, gönüllülerimiz hem motivasyonunu hem de donanımını arttırmayı hedefliyoruz. E, buradan da böyle birkaç e, fotoğraf eklemek istedim. Bu e, eskiden e, son iki yıldan önceki dönemde işte yüz yüze gerçekleştirdiğimiz atölyeden e, bir e, fotoğraf. E, ve e, diğer e, şeylerde e, çalışmalarımızın fotoğrafları. E, eğer e, Aslı'yı belki dinleyebiliriz şimdi. Onun da çünkü hem eğitmenlik süreciyle hem de e, gönüllülük süreciyle ilgili söyleyecekleri vardır. E, sonrasında da Alara'yı e, dinleyebiliriz. Buyurun.
Evet, çok teşekkür ederim Kübra. Ee, Fatoş Hanım ve dinleyen herkese öncelikle e, güzel günler diliyorum. E, T G benim e, en e, hassas olduğum e, yerlerden bir tanesi herhalde. Çünkü e, uzun yıllardan beri Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın e, hem gönüllüsü hem e, eğitmenliğini yapıyorum, gönüllü eğitmenliğini yapıyorum. E, ilk üniversite yıllarında e, başlamıştım. Fatoş Hanım iki genç arkadaşımızı dinleyecek deyince hala genç o, sen sayılıyorum diye bir sevindim, mutlu oldum ama e, aslında e, bir on beş yıldır gönüllü olduğumu düşünürsek e, gerçekten e, genç, en küçük yaşlardan beri, lise bitip üniversiteye başladığım zamanlardan beri e, burada e, çalıştığım için evet gençlerin kesinlikle e, tavsiye ettiğim bir e, şey gönüllülük. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı da e, bizim e, bizi paydaş e, değil aslında tamamıyla e, kendi içinden biri olarak görüyor. Ben Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nı sayarken ilk başta bunu söyleyebilirim. Ben sanki ilk günden beri Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın içerisinde o ailenin bir parçası olarak e, yetiştim. E, o yüzden e, bu e, Eğitimlerde de, gönüllülükte de e, her zaman hep en öncü olarak hep sorumluluğumu bilerek hareket ettim. E, ben her hafta ders veriyorum. Her hafta sonu ders veriyordum belli bir zamana kadar. E, her hafta sonu o iki saat o çocuklarla beraber olmak e, çok beni mutlu eden bir e, durumdu. Ve e, her hafta gittiğim zaman e, her saatinde doğru zamanda aslında gönüllülüğün e, çok ciddi bir sorumluluk olduğunu ve e, zevkle bu sorumluluğu aldığımı e, fark ediyordum. E, sonrasında şimdi gönüllüleri eğitirken de onunla ilk başta bunu söylüyorum. Önce sahip çıkacağız, önce sahipleneceğiz. Sonrasında bu zaten bizim bir yaşayışımız, hayat tarzımız haline geliyor gönüllülük. E, ve Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı da bu vakıf sizin diyor bize. E, bu da çok kıymetli. E, çünkü onu o kadar sahiplenmezsek, e, hayatımızın bir parçası haline getirmezsek, bir iş gibi görürsek bunu yapmak zor olur. O yüzden ben Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na da çok teşekkür ediyorum. E, Her hafta sonu e, oraya gidip orada çocuklarla buluşmak bana da çok şey öğretti diye düşünüyorum. E, Ve dediğim gibi üniversitenin birinci sınıfından beri burada aktif görev alarak birçok şey öğrendim. Çocuklarla biz çocuklarla buluşmadan önce bir eğitim veriyoruz. Bundan da bahsedip sonra Alara'ya bırakmak isterim sözü. Hem de e, geri verme kültürünü öğrenmek öğrenmesini istiyoruz tüm gönüllülerimizin ve çocuklarımızın da. Burada aslında Alara'nın da yaptığı bu. E, ilk başta kendisi faydalanıp sonrasında şu anda e, çocuklara destek oluyor olmak. E, aslında tam istediğimiz döngü. Biz eğitmenler olarak da tam istediğimiz döngüyü kurabildiğimizi gösteriyor. E, çocuklara şunu öğretmekte fayda var. Yani e, biz topluma geri vermeyi, e, biz kendimiz iyi yetişip sonrasında topluma geri vermeyi öğrenmemiz lazım. E, eğitimlerde de ilk başta bunu anlatıyoruz. E, o yüzden ben e, kendi adıma e, bu gönüllülükte çok şey öğrendiğimi ve çocuklardan da çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Gönüllülere de ilk başta çocuk haklarını anlatıyoruz. Çocuklara da kendi haklarını anlatıyoruz. Bu da çok önemli bir konu. Bunun da altını çizmek istiyorum. Kendime küçük küçük notlar aldım. Çünkü az bir zamanda en önemli şeyler neler benim için diye düşündüm. Bir tanesi çocuk hakları. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda hem çocukların hem gönüllülerin öğrendiği ve topluma yaymak istediğimiz en temel şey. İkincisi çocuklarla iletişimi öğrenmek. Çocuklarla iyi bir iletişim kurarsak, çünkü onlar bizim geleceğimiz deriz ya hep top, çocuklar için. O yüzden o iletişimi doğru kurarsak, doğru rol modeller olursak, Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda da bunu öğrenirsek topluma faydalı kişiler yetiştirebiliriz. Aynı şekilde gönüllüler de yetiştirebiliriz diye e, düşünüyoruz.
E, düşünüyoruz diye konuşuyorum. Çünkü kendimi gerçekten e, Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın e, bir e, ailesinden biri e, gibi e, görüyorum ben e, uzun yıllardır. E, bu yüzden e, bu gönüllülük prensibini e, bana kattıkları için e, Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na çok teşekkür ediyorum. Ve herkesi de, bizi dinleyen herkesi de Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda ve diğer vakıf ve derneklerde e, gönüllülüğe davet ediyorum. Bir kere tadınca zaten bırakamayacaklarına eminim gönüllülüğü diyerek sözü e, Alara'ya bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim Aslı abla. Ee, ben eski bir T G E V çocuğuyum. Aslında T G E V ile tanışmam doğumumdan itibaren oldu diyebilirim. Ee, annemle babam, annem bir T G E V çalışanı. Ee, onlar da aynı şekilde T G E'de tanışıp evlenmişler. Ee, bir, biraz şanslı bir çocuktum. Öncelikle Ankara'daki eğitim parkında e, T G E'de çocuk oldum. Ee, orada öğrendiğim sessiz bir çocuktum. Şeyde de, videoda da bahsedildiği gibi sessiz çocuklar konuşmayı öğreniyor gerçekten de burada. Ben de çok sessiz bir çocuktum. Aldığım etkinlikler, gönüllü abla ve abilerimin bana verdiği sevgi sayesinde biraz daha konuşmayı, kendime değer vermeyi öğrendim. Değer gördükten sonra. E, yine T G'de aldığım etkinlikler sayesinde e, kendimi keşfettim, yeteneklerimi keşfettim. Okuyorum, oynuyorum etkinliği alırken e, kitap okumayı, yazmayı ne kadar çok sevdiğimi fark ettim. Ve e, yine o yıllarda başlattığım yazı yazma alışkanlığım şu anda da devam ediyor. T G E'de e, abla ve abilerimiz bizi çok destekliyorlardı. Ben de şu anda onlardan aldığım kültürle, destekle e, şu andaki çocuklara bunu yansıtmaya çalışıyorum.
E, sunumu acaba kapatır mıyız? Bir Alara'yı yakın bir görmeyi diliyorum. Alara'cığım çok güzel. O üç cümleyi çok önemsedim. Konuşmak, dinlemek, paylaşmak, soru sormak. Bu üç nokta içerisinde en çok sizi ne etkiliyor? Çok soru soruyor musunuz mesela?
Evet, sorgulamayı öğrendim. Hani e, Türk milleti biraz daha e, kim ne yapıyorsa onun arkasından gidiyor. E, soru sormuyor, o yapıyorsa doğrudur e, şeyini izliyor.
Aslında, aslında Alara'cığım herkes öyle. İnsanlar birbirini taklit ediyorlar.
Evet, genel olarak insanlar.
Evet.
Ben biraz daha biri bir şey yapıyorsa o işi sorgulamayı e, öğrendim diyebilirim. T G'de aldığım etkinlikler sayesinde.
Hı hı.
E, soru sormak, e, her şartta bence sorgulamak çok önemli.
Peki başkalarını dinliyor musunuz? Çünkü biz genellikle konuşmayı seviyoruz. Kendimizi anlatmak istiyoruz. Başkalarını dinliyor musunuz?
Tabii ki. E, dinlemek ve konuşmak aslında bence bir bütün. Hani konuşma olmadan dinleme olmaz, dinleme olmadan konuşma olmaz zaten. E, etkili bir iletişim için yeteri kadar dinlemek ve yeteri kadar konuşmak çok önemli.
Harika. Peki sessiz bir çocuktum, artık konuşuyorum dediniz. Konuşuyor musunuz?
Tabii evet. E, şu anda mesela okulumda kulüp başkanlığını yönetiyorum. Böyle sizlerin karşısına çıkıp konuşmalar yapıyorum, okulda sunumlara gidiyorum. Ee, en çekindiğim şeydi benim çocukken. Aman ben konuşmayayım, ben sessizce oturayım, dinleyeyim diye düşünüyordum. Şu anda gayet güzel bir şekilde konuşabildiğimi düşünüyorum.
Kesinlikle gençlerin güzel sesine bayılıyoruz. Aslı Hanım, on beş yıl uzun bir deneyim. Ne hissediyorsunuz bugün bu noktada, iki buçuk yılında pandeminin?
Evet, yani e, açıkçası çok heyecanlanıyorum hala ben TEGEV hakkında konuşurken. Sanki yeni başlamışım gibi heyecanlı bir şekilde anlatıyorum TEGEV'i. Ben işim sebebiyle çok fazla Anadolu'yu ziyaret ediyorum. E, bu pandemide iki yıldır e, gidememiştik Anadolu'ya. O Anadolu'ya gittiğim zaman da e, orada yine TEGEV adına da e, her yeri gezerim. E, bütün TEGEV'in ateş böceklerine, birimlerine uğrarım. Ee, orada yani o, o, o sahiplenme çok farklı bir şey Fatoş Hanım. Ee, gerçekten hani biz hepimiz Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın gönüllüleri, eğitmenleri, çalışanları, Kübra ve e, ekibi. Yani hepimiz ayrı bir e, heyecan içindeyiz. Hele Alara gibi iyi yetişmiş e, çocuklarımızın belli noktalara geldiklerini gördüğümüz zaman çok daha fazla heyecanlanıyorum ben. Ee, ve anlatırken de gözlerim doluyor. Alara'yı ve diğer arkadaşlarımı da dinleyince benim örneğin e, gönüllü olarak etkinliklerine girdiğim öğrenciler sonrasında e, böyle güzel yerlerde konuştuklarında e, çok heyecanlanıyorum. İyi ki gönüllülük yapıyorum diyorum ve e, o iş yoğunluğumda e, o gönüllülüğü atlamak bazen atlayabildiğimi bazen hissettiğim zaman hemen diyorum kendime bu güzelliği e, atlamamam lazım diye. E, yani herkese önereceğim bir şey gönüllülük benim.
Harika. Sevgili e, Kübra, bu kadar arkadaşınızda değişim yaratıldığını görmek, onların e, bir anda dinlemeye, konuşmaya ve soru sormaya başlaması nasıl bir duygu bunları görmek?
Ee, aslında biz T G Ev'de bir ekip olarak çalışıyoruz ve e, hem yılların getirdiği birikimle hem de gönüllülerin desteğiyle e, yerleşmiş bir kültür var artık. E, ben de T G Ev'de çalışırken bunun bir parçası olmak beni hem e, iş anlamında, kariyer anlamında hem de sosyal hayatında gerçekten çok tatmin eden bir şey. Çünkü hem gönüllülerimiz çok hevesli ve çok çalışkanlar, azimliler gerçekten. Ee, biz de böyle işte onları destekleyecek bir şeyler yaptığımız zaman, e, projeler uyguladığımız zaman, çalışmalar yaptığımız zaman onun hem gönüllülerin hayatında bir şey değiştirdiğini hem de çocukların ve dolaylı olarak çocukların çevresindeki insanların, ailelerin, velilerin, e, çocukların sınıf arkadaşlarının e, değiştiğini görmek, duymak, onların geri bildirimlerini almak gerçekten çok güzel ve e, güzel bir iş yapıyor olmak da dediğim gibi çok tatmin edici. Onun için e, ben de hem öneririm hem de çok mutluyum çalışmaktan.
Çünkü birlikte değişiyoruz hepimiz. Sizler değişiyorsunuz, bizler değişiyoruz. İyi ki varsınız.